Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar, ben Alperen arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Minecraft'ta efsane bir şey yapacağız. Bugün arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi dev noob'dan korumalı ev yapacağız. Yanımda arkadaşlar bugün fakir var. Gırlık fakir.
Ben varım.
Hoş geldin fakir.
Hoş bulduk.
Nasılsın, iyi misin bugün?
İyiyim, sen?
Nasıl korkmuyorsun fakir, görmüyor musun? Kocaman noob var burada ya.
Korkmuyorum ki, o içeride bak.
Şuna bak da korkmuyor arkadaşlar.
Bak bak bak.
İyi git bakalım, git git git.
Bu.
<laughs> Arkadaşlar <laughs> ne oldu ne oldu ne oldu? Kocaman noob'dan korktun değil mi?
Korkuttu beni. Beni bir anda bağırdı bana.
<laughs> Tabii ki korkutur. Arkadaşlar bu arada daha fazla böyle video gelmesini istiyorsanız bu video tam tamına 15.000 like atmayı unutmayın arkadaşlar. Video like atıp kanala özellikle abone olmayı unutmayın. Abone oluşu ücretsiz biliyorsunuz. Bay Doktor ailesini 1 milyon yapmamız lazım. Sizlerin sayesinde olacak bu. Bir de şu gırlik fakirin şerefini lütfen like atın ya.
Hı.
Baksana şunun boyuna. Senin boyun her gün küçülüyor büyüyor, sana bir şeyler oluyor ha.
Bilmiyorum ki ya.
Çok hızlı konuştum.
Kafam şişiyor benim kafam.
Vallahi belli olmaz o. Tamam fakir, hazır mısın şimdi? Bak burada tuş var. Önce arkadaşlar şu noob'la bir konuşalım.
Tamam.
Bakın bunu arkadaşlar bize esir aldı. Biz de bunu videoya çekmek istedik sizler için. Gel konuşalım gel. Noob, duyuyor mu bizi?
Duyuyorum seni.
Niye bizi esir tutuyorsun burada?
Sizi esir tutmuyorum. Çıkarın beni buradan. Hepinizi geberteceğim.
<laughs> Orada kal. 10 dakika boyunca oradasın. Arkadaşlar bu arada bu görmüş ol.
Oraya çıkarsam sizin evinizi yok edeceğim.
Allah öldürecekmiş arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar buradaki cam koruma bunu tam tamına 10 dakika boyunca koruyor. Fakir çabuk başlamamız lazım.
Çıkarın beni buradan.
Heh.
Fakir yatma, kalk fakir, kalk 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 fakir.
Aa, korktum ben.
Ya korkma arkadaşlar. Bu arada burada şöyle zırhlar var arkadaşlar. Bir de ikimize silah koydum. Hadi fakir tarafını seç. Bas düğmeye, bas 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 çabuk, 10 dakikamız geçiyor.
Bak kırmızı.
Ha kırmızı senin. Tamam kırmızı senin, mavi de benim. Hazırsanız arkadaşlar başlıyoruz.
Tamam.
Hadi fakir, en güvenli evi kim yapacak Noob'dan karşı? Noob bak bir şey diyeceğim. Olur da ben ev yapamazsam beni öldürme, fakiri öldür. Fakirin boyu küçük çünkü.
<laughs>
Beni yakalayamaz ki, benim boyum
Ha, gülüyor ya arkadaşlar.
İkinizi de
küçük.
Ay ikimiz de öldürecekmiş, koş başla.
geberteceğim ve ikinizi yiyeceğim.
Beni yakalayamaz, ben bir koşarım böyle tı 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 tı.
<laughs> Son 9 dakikanız.
Vallahi bir şeyler diyor arkadaşlar, anlamadım ama ben neyse abi ev yapmaya başlıyorum. Öncelikle arkadaşlar evi güvenli yapmamız lazım. <gasps> Katman kayasından yapıyor. Hayır ya, katman kayası kullanmak yasak. Hayır hayır hayır.
Son 9 dakikanız.
Allah 9 dakika diyor. Hayır.
Abi bir şey diyeceğim.
<coughs> Korona mı öldüm, ne oldum? Hayır katman kayası yok. Katman kayası kullanamazsın.
Bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim. Bak ayağıyla bana bir tane bassa yerde böyle şeyim çıkar.
Obsidian olur ama. <laughs> Vallahi fakir sen zaman kaybetmeye devam et. Ben evi yapmaya devam ediyorum arkadaşlar. Birazdan göreceğim ben seni. Ya obsidiyenden arkadaşlar bakın tam bir kopyacı ya. Ulan var ya tam bir kopyacısın ha.
Tamam yapmıyorum.
Vallahi billahi tam bir kopyacısın.
O zaman
Arkadaşlar ben şöyle vallahi
Bu.
abi neyden yapacağım biliyor musun?
obsidiyenden yapacağım.
Topraktan yapacağım. Niye biliyor musun?
Niye?
Hatta ağaçtan yapacağım. Niye? Sor bir bana.
Niye? Niye?
Ağaç olmasaydı obsidyen olmazdı.
Bunu alın buradan Allah için arkadaşlar. Noob lütfen fakir öldür bak, bana bir şey yapma. Görüyorsun esprilerinden bıktım ya.
İlk fakiri öldüreceğim.
Vallahi mı? Tamam bana bir şey yapmayacaksan ben gidiyorum.
Espri, bu arada bir şey diyeceğim.
Evi yapmaktan vazgeçtim.
Espri değildi bu abi. Şimdi düşün.
İlk fakiri öldüreceğim. Ondan sonra parçacıklara ayıracağım ikinizi.
<gasps> Allah oğlum oğlum var ya arkadaşlar iş. Bu arada bir şey söyleyeyim mi? Biz seni öldüreceğiz lan. Hayırdır lan? Fakir atar yap, fakir atar yap. Korkuyorum ben.
Yok sen yap, ben yapmam.
Kafanızı kıracağım.
Biz senin kafanı kıracağız.
Bak bir şey diyeyim mi sana?
O zaman ilk başta Bay Doktor'u öldüreceğim.
Gel biz seninle arkadaş olalım.
Tamam tamam tamam.
Parçacıkları... Hı!
Fakir ye bak. Fakir ye, fakir ye. Lan fakir yaklaşma oğlum. Kocaman boyu var, görmüyor musun?
Gel buraya.
Yaklaşma, gel şuraya, gel gel.
Dur ya.
Allah'ım yarabbim.
Fakir gel buraya.
Allah'ım yarabbim ya arkadaşlar. Çok tehlikeli.
Arkadaş teklif ediyordum ya. Belki yemezdi beni.
Git yapsana hadi be, arkadaş teklif et, git git. Vallahi ben ev yapmaya devam ediyorum arkadaşlar. Bunların muhabbetini hiç karıştıramayacağım.
Şey Noob. Hazine haritalarımı sana vereyim, arkadaş olalım.
Şöyle.
Hı!
Ulan ne böyle ya?
<laughs> Böyle yapıyor fakir, direkt uçuyor arkadaşlar.
Git lan başımdan.
Ne oldu fakir, arkadaş olmuyor galiba senin, hayırdır?
Git lan başımdan. Görecek o şimdi ben. Çok bana yamuk yapan en son ne oldu biliyor musun?
Vallahi ev oluyor. Ne oldu?
Ah hiçbir şey. Çünkü bana kimse yamuk yapamaz.
<laughs> En son Sakar yapmıştı. Sakar'a seni dövmüştü, hatırladım valla. Arkadaşlar bu arada fakirle Sakar.
Bana kimse, ben şu ana kadar kimseden dayak yemedim.
Seni Sakar'la bir gün kapıştırayım mı? Kavga edin böyle.
Kapıştık abi, berabere bitti.
Berabere mi bitti? Harbi mi diyorsun?
Sakar'ın kanaldı evet.
Arkadaşlar Sakar'la fakir kapışmış, berabere bitmiş. Ben biliyordum zaten fakir böyle güçlüyüm güçlüyüm diyor.
5-5.
Halbuki arkadaşlar ne gücü, hiçbir şey yok.
Ama şöyle bir şey var. Ben 4-1 yenilirken 5-5 yaptım.
Böyle cam koyalım şuralara.
Comeback attım ben.
Kaç kaç yenilirken?
4-1'den 5-5 yaptım. Bir anda böyle fakir gücümü kullandım. Sonra 5-5 oldu.
Ya bırak fakir, her zaman aynı yalan aynı yalan. Arkadaşlar fakirin bir yalanı var. İşte yok şu <gasps> lan evini kırıyor. Ulan ben de seninkini kırarım lan. Al lan al.
Hey, yalan yok.
Aha yalan yok diyor. Vallahi billahi yalan yok diyor. Bu arada kaç dakikamız kaldı acaba ya? Ya fakir kırma evimi ya, lütfen kırma.
Tam kırmıyor.
Arkadaşlar evimi kırıyor. Vallahi ben şu evi bitireyim. Umurumda değilsin şu an fakir. Arkadaşlar.
6 dakikam kaldı buradan çıkmama.
Nasıl 6 dakika kaldı lan, 10 dakika daha geçmedi. Hayır Noob ya, biraz daha zaman ver bize lütfen. Noob biraz daha zaman ver bize.
Hayır.
Hayır diyor arkadaşlar, ne yapacağız ya? Şuralarda tamamlarsam arkadaşlar daha evin içini yapacağım ya. Aa vallahi bitti buralar, güzel güzel güzel. Fakir benim evim bitiyor.
Bitiyor mu?
Bitiyor.
Ben ne yapacağım biliyor musun?
Noob, hey Noob, senin o koca kafanı patlatacağım birazdan, bekle lan sen. Sana sinir oldum.
Hey, ilk seni öldüreceğim.
Ha, nah öldürürsün, bekle sen.
<laughs>
Var ya bak şu evi yapayım var ya arkadaşlar.
Bana bir şey yapmayacaksın değil mi?
Ondan sonra seni parçacıklara ayıracağım.
Ha? Beni mi?
<laughs> Ne oldu?
Ulan sen göreceksin şimdi.
Bu arada şu kapıyı arkadaşlar böyle koyulmuyormuş. Dur değişik kapı koyalım buraya. Noob bekle biraz ya, Allah için bekle. Vallahi az kaldı ya.
Son 5 dakikanız.
Son 5 dakika mı? Nasıl 5 dakika?
Kaç dakika?
Hayır hayır hayır, 5 dakika varmış, 5 dakika varmış. Olamaz olamaz.
Abi benim kapıma bak. Benim kapıma bak. Gel gel benim kapıma bak.
Allah vallahi benim kapı daha güzel. Heh bakayım bir.
Abi bak.
Oo güzel kapı yapmışsın ama bekle sen. Arkadaşlar ne yapalım? Evin içine biraz dizmek istiyorum. Evin içine hemen bir yatak koymam lazım. Güzelinden şöyle bir yatak koyalım arkadaşlar.
Hey fakir, yerine geç.
Şunu. <gasps> Fakir lan bak bak hile yapıyor.
Ne haber?
Fakir geç yerine. Fakir geç yerine ya. Allah Allah, hep bak var ya, hep hile yapmaya yönelik oynuyorsun ha. Hile yapmasa bir gün duramıyor arkadaşlar.
Ne haber ya?
Bu arada bu video 15.000 like atmayı unutmayın lütfen arkadaşlar. Noob ben bu arada YouTube'a video çekiyorum ha. Seni ünlü edeceğim, sana herkes kızacak oğlum, sen bekle lan.
Neden bana kızacaklar?
Neden mi kızacaklar? Bizi burada esir tutuyorsun çünkü. Bize zorla ev yaptırıyorsun. Şuraya arkadaşlar bir tane saat koyayım. Şöyle bilgisayar koymam lazım. Kompütür yazalım. Bunlar çok eski ya. Ya yeni bilgisayar yok mu lütfen ya? Aha vallahi var. Şundan bir tane koyalım arkadaşlar. Gece sıkılmayayım bari, oynarım en azından burada. Dur Nubrez. Nubrez kaç dakikamız kaldı?
Son 4 dakikanız kaldı.
Allah'ım inşallah gelmez. 4 dakika mı? Allah dur bekle lan, evine diken tel koyacağım. Arkadaşlar şöyle koruma yapalım evin önüne de. Ulan sen bu eve nah gelirsin. Noob sen benim evime giremeyeceksin oğlum, bekle lan. Sen bekle.
Ayağımın altında ezeceğim.
Ayağının altında mı ezeceksin? Ya arkadaşlar.
Abi bir bastı bize pekmez gibi yere yayılırız.
Hayır hayır öyle korkma ya. Fakir atar yapsana biraz, fakir atar yap. Seni öldürürüm filan de.
Yok ya sonra bana saldırır.
<laughs> Ya fakir desene, seni öldürürüm filan de. Şuradaki chest'teki itemları da alayım arkadaşlar bu arada. Hop hop. Şöyle tamamdır.
Seni seviyorum Noob.
Bu.
Allah çok az kaldı. Fakir.
Abi ya.
<laughs> Vallahi benim ev bitiyor.
Ben ona diyorum ki.
Vallahi benim ev bitiyor.
Ben ona şey diyorum.
Benim ev bitiyor.
Abi diyorum ona ki.
Benim ev bitiyor.
Seni seviyorum diyorum.
Heh.
Bana böyle yapıyor.
Böyle yapar tabi o çünkü noob oğlum, görmüyor musun bu şu evin önündeki şeyden açın bari arkadaşlar.
Ben ona şey diyorum.
Başka ne koyabiliriz buraya? Fakir bu arada çok az vaktimiz kaldı galiba. Noob kaç dakikamız kaldı?
Benim evim bitti.
Son 3 dakikanız.
3 mü?
Allah 3 dakika diyor. Fakir çık oradan. Fakir çık oradan. Hayır ya, koltuk lazım.
Yerine buranın altına gireceğim.
Arkadaşlar ben biraz rahata düşkün bir insan olduğum için buraya ya fakir çıkar mısın şuradan, git evini yap ya, Allah Allah.
Evim yok ki benim. Benim evim bitti.
Hey fakir, hile yapma.
Evim bitti evim. Keltoş.
Noob bir şey diyeceğim. Noob bir şey diyeceğim. Oo keltoş dedi. Noob reis bak ben sana bir şey diyeceğim. Bu sana
Şaka yaptım şaka yaptım.
Keltoş mu?
Şaka.
Keltoş mu?
Bunu al, bunu ez, ayaklarının altına al bunu böyle. Paramparçık et bunu lütfen ya. Arkadaşlar inşallah bize bir şey yapmaz.
Fakir bebek, seni yenişten kel yapacağım.
Yok ya.
Aa.
Kimsin sen? Gel buraya bakayım. Gel öldüreyim seni gel.
<laughs> Birazdan göreceğiz fakir,
Hadi. Bir sağ
Gel gel.
birazdan göreceğiz.
Sana bir sağ vururum, bir sol vururum.
Allah.
Son 2 dakikam kaldı çıkmama.
Bir sağ vururum. Abi bakın ben bu noob'a ne yaparım biliyor musun?
Allah 2 dakika kaldı diyor.
Bak bak.
Şöyle işkence şeyi koyayım. Canım sıkılırsa belki fakiri asarız arkadaşlar.
Abi bana bak abi.
Heh.
Bak ben bunu ne yaparım biliyor musun? Böyle bir sağ vururum, bir sol vururum. Bir sağ vururum, bir sol vururum.
Göreceğiz şimdi, göreceğiz. Sen evini bitirdin mi bu arada fakir?
Fakir bebek, Bay Doktor'un evindeki aletle seni kafanı
Ama ona söyleme.
Allah.
sıkıştıracağım.
Arkadaşlar benim ev bitti galiba. Aa vallahi bu kadar yeter.
Abi canlar seni izliyormuş bu.
Bu kadar yeter. Noob Reis kaç dakikamız kaldı?
Son 1 dakikanız.
Vallahi bir dakika diyor arkadaşlar. Bir dakika içinde bir şeyler koymam lazım. Ben burada nasıl dayanacağım yoksa? Biraz yemek tavlı falan koyalım. Aha şöyle ice cream var abi. Dondurma da yerim ben burada. Şunu kıralım, bunu koymayacağım. Noob Reis ha dondurma vereyim, beni öldürme lütfen.
Hayır, hepinizi ezeceğim.
Ya arkadaşlar. Göreceğiz lan şimdi. Arkadaşlar bu arada tek güvencem abi bu silah. İnşallah şey yaparız. Vallahi aha bir dakika. Kaç saniyemiz kaldı Noob Reis? Arkadaşlar.
Son 42 saniyeniz.
Allah Allah Allah, lamba koymam lazım. Lamba lamba lamba. Aha şu lambalardan koyalım arkadaşlar.
Kaç saniye kaldı?
Bunlar gece bizi aydınlatır.
Son 30 saniyeniz.
Çok güzel. Şöyle Allah burayı kırmış fakir. Lan fakir evin üstünü kırmışsın. Manyak. Noob Reis kaç saniyemiz kaldı? Allah şey yanlış koydum ya.
20 saniyeniz kaldı.
Vallahi.
20, 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11,
Allah vallahi sayıyor. Vallahi sayıyor. Hayır hayır hayır. Ay game mode 0'a geçtim. Hayır hayır. Fakir. Ulan fakir sen yaptın değil mi lan?
Hayır.
10, 9, 8,
Otomatik yaptı, beni de attı.
Vallahi otomatik oldu.
7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3,
Korkuyorum. Hayır çıkma dışarı. Çıkma dışarı. Ne olur çıkma. Ne olur ne olur. Ne olur. Arkadaşlar. Ne onu dur ya, Allah için dur ya. Fakir yardım et fakir, neredesin? Bak evine saklanmış ya. Ulan fakir.
Ben çıkmam.
Vallahi kırılıyor.
2, 1.
Hayır hayır hayır.
Gelin buraya.
Allah Allah, vallahi çıkıldı. Fakir koş, fakir, fakir geliyor, fakir geliyor.
Gelin buraya. Ezeceğim sizi. Gelin buraya.
Allah geliyor vallahi.
Gel buraya.
Noob, noob lütfen fakir öldür.
İlk evini ezeceğim senin.
Noob.
Gel buraya.
Fakir kapımın önünde bekliyor, kapımın önünde bekliyor.
Çık dışarı. Çık dışarı.
Çıkmıyorum lan.
Gel gel.
Yardım et, yardım et. Fakir yardım et.
Fakir bebek.
Sık sık sık. Allah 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 Allah.
Gel buraya. Gelin buraya.
Geber lan.
Öldüreceğim sizi.
Mermim bitti, mermim bitti.
Allah.
Ha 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 ha.
Bende var, bende var. Doldur doldur.
Ölmem ben.
Geber lan.
Gelin buraya.
Ne oldu lan? Ne oldu?
Gebereceksiniz.
Oy, öldürdük, işte bu.
Aa.
İşte bu. Ne oldu? Ne oldu? Atar gider yapıyordu. Fakir bir an hiç ölmeyecek sandım biliyor musun? Vallahi billahi ölmeyecek sandım.
Vallahi bir şey diyeyim mi? Sıkar sıkıyorum bak.
Arkadaşlar ölmeyecek sandım bir an.
Bak sağa sola sıkıyorum.
Tamam, sağa sola sıkma, belki bir tane daha gelir. Bekle bekle. Biz işimizi garanti altına alalım. Neyse arkadaşlar, umarım video hoşunuza gitmiştir. Bugün de Dev Noob'u yenmeyi başardık. Daha fazla böyle video gelmesi istiyorsanız video like atmayı ve özellikle kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz, kendinize iyi bakın. Bu evde benden sana hediye olsun fakir.
Tamam, görüşürüz. Bay bay.
Fakir, videoyu bitirmeden önce sana çok güzel bir sorum var. Bu soruyu bilirsen sana efsane bir hediyem var.
Vallahi mi?
Evet, inekler ne içer?
Biz su içiyorsak onlar süt içer.
Ya fakir kafayı mı yedin? Ne sütü ya? Su içer inekler. Öl lan, öl lan, geber lan, geber, geber. Sadece ceza. Allah, manyak psikopat sıkıyor. Arkadaşlar neyse biz gidiyoruz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Ben buna biraz çatışacağım. Allah vuruyor lan. Vallahi fazla vuruyor. Görüşürüz. Bay bay. Kendinize iyi bakın. Nerede bu? Nerede bu? Çık dışarı. Pa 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 pa.